Herzlich willkommen zum Deutschunterricht 11. Sınıfların Almanca dersine hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, ikinci dönemin ilk yazılısına geldik ve burada da tabii ki yazılılar söz konusu. Neler soruluyor, ne gibi sorular geliyor. Ben burada sizin için aynı ilk dönemde yaptığım gibi bu sefer de ikinci dönemin ilk yazılısında, hani genelde üçüncü üniteden zaten oluyor. Üçüncü üniteden çıkmış sorular, yani 4-5 tane sınav kağıdını daha başka hocalarımızın kullandığı sınav metotlarını birleştirerekten size bir iki video hazırladım. Bu birinci videomuz hem sınav örnekleri hem de bunların soruların cevapları da var sizler için. Yani nereye dikkat etmemiz lazım gibi bu noktada da size göstereceğim. Hemen bakalım arkadaşlar. İlk birinci karşımıza ne çıkıyor? Finde das Gegenteil. Yani zıt anlamlısıyla eşleştiriniz diyor burada. Şık ne demekti? Şık anlamına geliyordu. Kurz kısa, eng dar, teuer pahalı, schwarz da bu da arkadaşlar tabii ki siyah anlamına geliyor. Alfabetik olanına bakarsak weiß beyaz, günstig ucuz, breit geniş, lang uzun, altmodisch de modası geçmiş, hani modası olmayan bir şey olarak söyleniyordu. Şimdi şık olarak dediğimizde o zaman direkt altmodisch'i koyabiliriz. Kurz dediğimizde lang'ı koyabiliriz. Çünkü uzun. Eng, dardı, breit, geniş, teuer, pahalı, günstig, ucuz ve burada da en sonunda schwarz, tabii ki siyahsa diğeri de beyaz olur arkadaşlar. Burada önemli olan tabii ki sizin sıfatları bilmeniz. Hani renkleri, işte kareli, desenli, eski, yeni, pahalı, ucuz. Bu size verdiklerimizi bilmeniz lazım. Zaten ben bu 3. ünitenin ilk videosunu verdiğimde zaten orada bayağı bir arkadaşlar sıfatlarda, yani ikinci videoda bayağı bir sıfatları vermiştim. Onlara kesinlikle dikkatli bakın ve not alın arkadaşlar, size diyebilirim. Dur bakalım başka hocalarımız neler sormuş. Schreibt die Artikel der Kleidungsstücke. Yani kıyafetlerin tanımlarını yazın diyor. Yani artikellerini yazın diyor. Burada tabii ki istenen artikel ne arkadaşlar? Belirli artikel. Yani hani der, die, das kategorisini bizden istiyor.
Burada o zaman Pullover ne oluyordu? Kazak oluyordu. Pullover'ın artikeli neydi? Der Pullover. Bluse, bluzdu. Die Bluse. Kleid, elbiseydi. Das Kleid. Hose, pantolon. Die Hose. Hemd, gömlek anlamına geliyordu. Das Hemd diye söylüyorduk arkadaşlar. Jeans, die Jeans, yani kot pantolon. Rock, der Rock, etek. T-shirt, T-shirt, das T-Shirt diye. Schuhe, burada arkadaşlar bakın Schuhe diye söyleniyor. Yani sonunda E var. Burada kesinlikle bunun çoğul olduğunu gösteriyor bize. Yani burada arkadaşlar die Schuhe diye söyleyeceğiz. Çünkü ben kendi videolarımda ilk videoda maalesef bir hata yaptım. <laughs> Yanlışlıkla der Schuh diye yazdım. O da tek bir tane parçasını söylemiştim. Aslında ayakkabılar çift olduğu için o da benim hatam oldu. Onun için kesinlikle burada dikkat edin. Schuhe diye gösteriyorsa o zaman die Schuhe diye söyleniyor arkadaşlar. Mantel, trench coat gibi manto diyebiliriz. Ne oluyordu arkadaşlar? Der Mantel. Yani burada arkadaşlar sizin kıyafetleri bilmeniz lazım. Kıyafetlerin anlamları, hani burada tabii ki Almancası soruyor, yani Almancasının tanımları sorulmuş ama hani burada pullover Türkçe karşılığı nedir diye de sorulabilirdi. Daha sonra ya da Türkçeden Almanca'ya sorulabilirdi. Hani bu bölümleri kesinlikle bilmeniz lazım. Kıyafetleri bir de onların der die das'ını kesinlikle ezbere bilmeniz lazım gözü kapalı. Bakalım. Schreibe die bestimmte Artikel. Kıyafetlerin belirli artikellerini tamamlayınız diyor. Burada da gene aynı türde soru var arkadaşlar. Yani bir konu verilmiş elimize. Burada ne diyor? Krawatte, kravattı. Die Krawatteydi. Die Hose, der Mantel, das T-Shirt, der Anorak, der Anzug, takım elbiseydi. Das Kleid, der Rock, die Schuhe, das Hemd. Evet, hani genel olarak zaten kolay kelimeleri kullanıyoruz aslında sınavlarda. Hani öğrencinin daha çok duyduğu kelimeleri hani yapsın etsin, kıyafetler olsun ya da başka şeylerde de olsun. Ama tabii ki burada hani bir başka bir şey de gelebilirdi yani. Hani bir şal da gelebilirdi, bir çanta gelebilirdi. Mesela başka ne gelebilir? Bir hırka gelebilirdi. Şapka gelebilirdi, bere gelebilirdi. Yani bu farklı kıyafetlerden de olabilirdi arkadaşlar. Hani şimdi ben burada evet hocalarımızın koyduğu <laughs> konuları ben size koydum, gösteriyorum ama farklı da olabilir. Onun için kıyafet kategorisi kesinlikle ama kesinlikle ezberleyin ki öğrenin. Bir de tabii ki der die das'ıyla birlikte kesinlikle. Devam, ilerleyelim.
Burada da arkadaşlar deklinieren Sie die Adjektive mit bestimmten und unbestimmten Artikel. Yani belirli ve belirsiz artikel çekimini sıfatlara uygulayınız. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir nominatif neydi? Yalın haliydi. Bunun belirli belirsizi vardı. Hani belirli der, die, das, belirsiz de ein, eine, ein'di bildiğiniz üzere. Bir de akuzatif. Akuzatif ne oluyordu? İsmin i hali bölümü oluyordu. Burada da tabii ki belirli belirsiz vardı. Belirli gene den, die, das'ı. Belirsiz de neydi? Einen, eine, ein'di. Yani burada da bir şeyler değişiyordu. Bu bölümleri zaten ben çok fazla anlatmıştım. Yani birinci üniteden itibaren bu nominatif, akuzatif bunlar çok yapıldı arkadaşlar. Onun için kesinlikle hani aslında burayı gözü kapalı yapıyor olmanız lazım. Ama tabii ki burada şimdi sıfat geliyor. Sıfatlarda hani ne ek geliyor bunu bilmemiz lazım. Yoksa diğer türlü der'nin akuzatifte den olduğunu zaten biliyorsunuz. Bizim burada bu sefer sıfata hangi ek geliyor bunu bilmemiz lazım. Şimdi bakarsak der alt Mantel. Ne oluyor arkadaşlar? Burası zaten şu bölüm arkadaşlar zaten yalın kategorisi. Bakın nominatif yalın kategorisi, burası i kategorisi de akuzatif. Ben o zaman buraya ne alıyordum? Der alte Mantel. Ein alter Mantel. Yani bir eski manto, pardon, eski manto, bir eski manto diye burada da söylüyorum. Akuzatife gidersem der ne oluyordu arkadaşlar? Der den oluyordu. Değişiyordu. Değişime uğruyordu. O zaman tabii ki burada da sıfatta da bir değişim vardı. Sıfata gelen ekte. Den alten Mantel yani eski mantoyu. Burada da aynı devam ilerliyordu. Değişiklikler geliyordu. Burada da devam. Einen alten Mantel yani bir eski mantoyu diye burada söylüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi den değiştiği için aynı en eki sıfata da geliyor. Diğerinde de aynısı ve buradaki tabii ki bir anlamına gelen yerde de ikisine de en takısı geliyor. Bu tabloda da ben videolarda verdim. Detaylı olarak hatta gösterdim birkaç tablo vasıtasıyla. Kesinlikle yani onlara bakın arkadaşlar, not alın. Çünkü daha halen yani kendi öğrencilerimden de söyleyeyim, daha halen karıştıran var. Kesinlikle sizlerden de karıştıran vardır. Onun için kesinlikle buralara bakın derim. Hele ki Kilis Lisesi sınav için kesinlikle bu bölüme kesinlikle bakın derim size. Die alte Bluse, eski bluz.
Eine alte Bluse. Yani bir eski bluz. Die alte Bluse, eine alte Bluse. Eski bluzu, bir eski bluzu diye burada söyledik. Zaten burada bir şey değişmiyordu arkadaşlar. Die kategorisinde yanında da E geliyordu. Akuzatifte de E geliyordu. Otomatikman tabii ki bu taraflarda da aynı. Yani burada aynı şekilde geliyor. Hiçbir şey değişmiyor. Tek değişen yer neresiydi? Bu. Şuradaki kategori. Der'nin den olması. Paralel bunlara göre de takıların değişmesi. Das alte Hemd. Ein altes Hemd. Burada neydi arkadaşlar? Buradakinin gizli saklı Hemd yani das olduğunu belirtmek için buraya es koymamızı isteniyordu. Yani bunun das olduğunu göstermemizi istiyordu. Çünkü neden? Bu da ein, burada da ein. İkisi aynı yazılıyor. Ama burada bu sefer sıfatlardan yola çıkarak bizim bunun der'den mi geliyor, das'tan mı geliyor bilmemiz için buraya takıları getiriyoruz. Daha sonra das alte Hemd, ein altes Hemd. Yani eski gömlek, eski gömleği, bir eski gömleği diye burada da söylüyoruz. Die alten Socken, bildiğiniz üzere en takısı geliyordu çoğulda. Çoraplar diyor, eski çoraplar. Die alten Socken. Burada da aynı şekilde bir şey değişmiyordu. Yani die kategorisi, das kategorisi ve plural yani çoğul kategorisinde takılar aynıydı. Bir şey değişmiyordu. Tek değişen der, den olması, paralel bunlara göre de takı değişmesi. Burada da arkadaşlar ergänze die Sätze mit ein, eine oder einen. Yani burada arkadaşlar bize ne diyor? Cümleleri hani ein, eine ya da einen'le tamamla diyor. Hatta bu da kural olarak da şöyle vermişler. Artikelli das olan ein, die olan eine, der olan einen diye söylüyor bize. Burada arkadaşlar tabii ki şöyle bir şey var. Biz burada neye görebiliriz? Okey, buradaki akuzatif diye bize gösterdiğini. Çünkü neden ben akuzatif diye söylüyorum arkadaşlar? Çünkü direkt arkadaşlar akuzatifte burada bunu söyleyebilirim. Çünkü der kökeni der olan einen eğer diyorsa, çünkü der ne oluyordu arkadaşlar? Direkt ein oluyordu. Değil mi? Ein diye söylüyorduk. Ama burada ne diyor? Der einen diyor. Eğer der einen diye buraya bize vermişse aslında den yani akuzatif bölümünü bize burada gösteriyor. Burada bize akuzatif bölümünü gösterdiği için biz o zaman direkt diyebiliriz ki de okey.
Bu zaten das akuzatifte, nominatifte zaten ein diye yazılıyor. Bir şey değişmiyor. Die akuzatifte de datifte de akuzatifte de nominatifte de aynı. Gene aynı diye yazılıyor. Ama der ne oluyordu arkadaşlar? Akuzatifte den oluyordu. Ve ben burada o zaman einen diyorsam direkt buna akuzatif diye düşünmem lazım. Martin hat eine Hose und einen Pullover an. Martin'in üstünde ne diyor burada? Bir pantolon, bir de kazağı var diye söylüyor. Caroline hat ein Kleid und eine Jacke an. Çünkü neydi? Das Kleid'ti. Das Kleid olduğu için ein Kleid diye yazıyorum. Die Jacke olduğu için de eine Jacke yazıyorum arkadaşlar burada. Herr Braun hat einen Anzug an. Bay Brown'un üzerinde kahverengi bir takım varmış. Pardon. <laughs> Bay Brown'un üstünde bir takım elbise varmış. Bunu söylüyor. Frau Maria hat einen Rock und eine Bluse an. Bir etek ve bir bluzu üstünde olduğunu. Meine Bruder hat eine Jeans und ein T-Shirt an. Yani kardeşimin üstünde bir jeans ve bir tişörtü var diye burada söylüyor arkadaşlar. Yani bu kategori bizim için akuzatif diyebiliriz. Çünkü neden de gene söylüyorum. Burada aynen yaptığımız için aynen de tek akuzatif de geliyor. Yoksa ein diye yazardık. Burada da arkadaşlar aynı şekilde. Yani bu kategori bizim için direkt akuzatif diyebiliriz. Burada da arkadaşlar şimdi Türkçe verilen kelimelerin Almancasını yazınız. Dikkat! Artikele göre eklenecek ek renklere ve eine, eine, einen kelimelerine yüklenecek. Der, en, das, es, die, e. Ancak das artikellerinde sadece renge yüklenir. Yani burada arkadaşlar ne diyor? Hani ben ne demiştim demin? Der, en diyorsa o zaman den olması lazım zaten akuzatifte diye. Das biliyorsunuz akuzatifte direkt geliyordu. Yani bir anlamına verdiğimiz zaman burada da bunu bize söylüyor. Yani buradaki kategori gene öğretmenimizin yaptığı, başka bir öğretmenimizin yaptığı bize anlaşılan akuzatifi soruyor. Akuzatif ismin i halinde soruyor. Yoksa öbür türlü buraya bize şunu vermezdi kesinlikle. Hani buraya kesinlikle en getirmezse normalde er getirirdi ama anlaşılan burada gene bizden ismin i halinde yapmamızı istiyor. O zaman biz buraya ne diyoruz?
Bir kırmızı kazak. Parantez içinde de Pullover yazmış. Hani kazağın zaten cevabını direkt buraya vermiş. Hani gördüğünüz gibi hani kolaylıklar da sınavda yapılıyor ama eğer öğrenci bilmiyorsa o zaman bunu anlamıyor bile zaten. Ama kesinlikle öğrendiyseniz kolaylıkla sağlıyor size tabii ki sınavlar. Bir kırmızı kazak. Ne yazıyorum o zaman ben buraya? Einen roten Pullover. Çünkü neden? Der Pullover. Der Pullover'dan einen roten Pullover. Bir mavi gömlek. Ein blaues Hemd. Bir yeşil etek. Einen grünen Rock. Bir sarı bluz. Eine gelbe Bluse. Bir siyah ayakkabı. Einen schwarzen Schuh. Burada arkadaşlar niye ben şimdi buraya eine yazmadım? Çünkü neden? Burada Schuh yazmış. Hani bir tanesinden tek yazmış. Eğer e olsaydı şurada Schuhe olsaydı o zaman çoğuldan bahsediyordu. Hani çift bir tane ayakkabıdan ama şu an tek bir tanesinden bahsettiği için hani çiftten değil bir tanesinden bahsettiği için onun için buraya arkadaşlar einen schwarzen Schuh diye söyleyebiliyorum. Hani der Schuh diyeden düşünebiliyorum bunu. Bir mavi elbise, ein blaues Kleid, bir gri tişört, ein graues T-Shirt, bir mor pantolon. Burada da arkadaşlar eine lila Hose. Burada da arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer ki rengin ya da sıfatın sonu genelde renklerde zaten sonu A, O, A ya da E ile bitiyorsa arkadaşlar onlara kesinlikle E takısı gelmez. Çünkü sesli harfle bittiği için burada da lila e demiyoruz. Direkt lila diye yazıyoruz. Yani normal halinde yazıyoruz. Aynı lila Hose diye bunu da bu kadar söylüyoruz arkadaşlar.